Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erdi Özüağ. Donanım Haber nokta com olarak MÜSİAD'ın gerçekleştirdiği High Tech Port'tayız. Arox stand'dayız. Yanımızda şirketin pazarlama direktörü Sibel Şahin var. Kendisiyle drone'ları konuşacağız çünkü Arox firması Melvis adı altında drone'lar sunuyor ve Guinness Rekorlar kitabına girmiş bir drone'ları da var. Dolayısıyla drone'lara aşinayız ama rekor kısmıyla başlamak istiyorum. Şimdi Sibel Hanım, bir rekor var. Bu rekor ne rekordur, nasıl kırdınız? Bize biraz anlatabilir misiniz?
Tabii, eee, biz Arox Bilişim olarak yerli olarak kendimize ait hem Ar Gesini hem yazılımını hem de donanımını ürettiğimiz bir drone'umuz var. Zaten burada sergiliyoruz. Eee, bununla ilgili de beş kilonun altında elektrikli cihazlar kategorisinde, eee, Guinness Dünya Rekoru'nu kırdık. Guinness Dünya Rekorumuzu da bir saat elli bir dakika elli bir saniye ile kırdık. Eee, ve resmi olarak da onaylandı, belgelendi. Eee, dolayısıyla aslında bizim amacımız da havada en uzun süre kalmasıyla görev uçuşlarını tamamlayacak cihazlar üretmek yerli olarak ve bunu kullanıma sunmak oldu. Eee, ve bu alanda birçok farklı cihazla geliştirdik. Burada dört kanadı görüyorsunuz. Bizde üç tip cihaz var. Dört kanatlı, altı kanatlı ve sekiz kanatlı cihazlar üretiyoruz. Ve bunların hepsi katlanabilir sistemler. Yani kolları, pervaneleri katlanıp özellikle askeri amaçlı kullanılsın diye de sırt çantasına girebilen modeller üzerinde çalıştık. Ee, tabii ki drone'un havada kalması önemli, e, ama aynı zamanda bazı görevleri de tamamlaması önemli. Dolayısıyla, e, biz bunların üzerine faydalı yük dediğimiz, yeri geliyor zoom optik kameralar, yeri geliyor termal kameralar, bunlar farklı kategorilerde, sensörler gibi, e, faydalı yükler takıyoruz. Dolayısıyla askeri amaçlı gözetleme ya da toplumsal olaylar, e, sınır güvenliği gibi alanlarda kullanılmaya yönelik aslında piyasada gördüklerimizin haricinde endüstriyel cihazlar geliştirdik.
Peki şunu sorayım. Ee, şimdi pek çok drone var piyasada. Normal hani hobi olarak kullanabileceğimiz dronelardan görüntüleme kısmına kadar askeri amaçlı dronelar da var tabii farklı ölçeklerde. Ee, şimdi az kısaca bahsettiniz ama yerli bir tasarımdan bahsediyoruz burada. Bu dronelarınızda, bu Melvis ailesindeki yerlilik oranı tam olarak nedir?
Doğru.
Yerli derken şaseden mi bahsediyoruz, yazılımından mı bahsediyoruz? O kısmı biraz açabilir misiniz?
Tabii yerli derken şunu bahsediyorum. Bir kere endüstriyel tasarımı tamamen yerli, kompo-, karbon kompozit malzemelerin üretilmesi, bunların malzeme bileşenleri de bizim tarafımızdan geliştirilmiş endüstriyel, e, formüllere dayalı. Dolayısıyla bunları biz kendimiz üretiyoruz. Ama evet, yurt dışından aldığımız bazı ürünlerimiz var. Nedir bunlar? E, motorlar, çünkü fırsırsız motorlarla çalışan cihazlardır. Türkiye'de maalesef üretilmiyor halihazırda, inşallah üretilecek. Onun dışında kamera sistemlerini şu an için yurt dışından alıyoruz. Çünkü özellikle askeriyenin ihtiyaç duyduğu, e, yüksek derecede, e, termal kameralar olabiliyor ya da zoom optik kameralar olabiliyor. Bunlar da teknolojik olarak maalesef, e, dünyanın birçok yerinden tedarik ediliyor. Maalesef diyorum ama bu önümüzdeki yıl, e, tekrar bunun üzerinde de çalışmalarımız var. Kamera sistemlerini inşallah yerli olarak kendimiz konfigüre edip Üretiyor ve ürettiriyor olacağız.
Yani Türkiye'de
Onun dışındaki her şeyi kendimiz üretiyoruz diyebilirim. Bir de piller hücresel olarak yurt dışından geliyor. Onun dışında paketlemesi, konfigüre edilmesi, uzun süre kalması gibi aslında pil bileşenlerin bir araya getirilmesini de tamamen biz kendimiz üretiyoruz.
paketlemesi burada mı? Şimdi anladığım kadarıyla sizin dronlarınız sivil kullanımdan ziyade ilk etapta askeri ve devlet, e, ilgili devlet kurumlarının kullanabileceği şekilde dizayn edilen dronlar. Yani bize bu noktada biraz da geliştirmiş olduğunuz bu dronların kullanım amaçlarından ve hangi alanlarda istifade edilebileceğinden bahsedebilir misiniz?
Eee, doğru, biz bu zamana kadar hep kamu tarafında çalışmalar yürüttük. Sebebi de, eee, genelde bu alanda oldukça fazla ihtiyaç duyulması ve askeriyenin elinde bu zamana kadar kullanılan hep yabancı ürünler oldu. Biz de istiyoruz ki kendi ürünlerimiz kullanılsın. Bu amaç, eee, bu anlamda da Sivil Savunma Bakanlığı'yla ya da işte müsteşarlıkla birçok görüşmelerimiz var. Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Kara Kuvvetleri, Orman Genel Müdürlüğü gibi birçok hani kamu kuruluşunda demo uçuşları, eee, ve birçok hani projeler yürüttük ve halihazırda yürüyor. Bunların hepsi bir kısmı gizli, bir kısmı hani, eee, açık ihaleler şeklinde diyebilirim. Eee, burada yapılmasının sebebi de, eee, havada uzun süre kalması ve görev uçuşunu tamamlayacak cihazlar genelde bu zamana kadar hep yabancıydı. Yerli olan bir ya da maksimum iki firma olabilir diyebilirim, sayabilirim diyebilirim size. Dolayısıyla ihtiyaç bu yönde olduğu için ve endüstriyel olduğu için, çünkü bunların üzerinde yak-, e, kapı, takılan kamera sistemleri, pil bileşenleri, gövde gibi oldukça pahalı, e, ve üst düzey cihazlar. E, kullanıma yönelik olarak da yeri geliyor sensörler de takılabiliyor. Dolayısıyla hep biz askeri amaçlara yönelik kullandık ama kullanım amaçları nedir? Toplumsal olayların gözetilmesi, işte mesela bir orman sahasının denetlenmesi, maden alanlarının denetlenmesi ya da bir uçağın üzerinin denetlenmesi gibi, gözetleme gibi, anlık o gözetlemelerin yer istasyonlarına aktarılması gibi olaylarda daha çok kullanılıyor.
Hı hı.
İhtiyaçlar genelde bu yönde ya da terörle mücadele, e, kısmında kullanılıyor.
Evet, pek çok yerde kullanılabilir. Sınır güvenliği gibi pek çok yerde de gözetleme yapılabilir. Tabii burada önemli olan konulardan şu, biri de şu, taktik amaçlı kullanıma müsait bir drone olduğu için e, e, teknik konular biraz da öne çıkıyor. Nedir bu konular? Mesela maksimum irtifası ve maksimum mesafe gibi. Biraz da bize bu konulardan bahsedebilir misiniz? Çünkü e, az önce altı ve sekiz motorlu modeller, e, pervaneli modellerden de bahsetmiştiniz. Şimdi bunlarda mesela kaç pervane devre dışı kaldığı zaman araç kendisini stabil şekilde örneğin güvenli bir yere indirebilecek kadar ikamesini sürdürebiliyor?
Hı hı. Önce, e, yükseklikten bahsedeyim. Ben biraz teknik özelliklerinden bahsedeyim cihazın. E, cihazımız bizim, e, e, özellikle kendimiz geliştirdiğimiz, zaten bunlar da yerli, e, yazılımlardır. Tablet üzerinden kumanda ediliyor. Yani tablet üzerinden siz bir görev uçuşunu rota olarak parmağınızın hareketiyle bile vererek o görevi tamamlatabiliyorsunuz. E, bunu tamamlatırken de, e, örnek veriyorum, bir tane noktaya odaklandırıp işte sadece oranın görüntüsünü alması ya da hedefe kilitlenmesini sağlayabiliyorsunuz. E, maksimum beş bin metreye kadar çıkabiliyor. E, üzerinde, a, telemetri, anten sistemleri ve görüntü aktarım yazılımlarıyla birlikte aşağı yukarı üç saniye gecikmeyle de yer istasyonu anlık olarak canlı olarak görüntüyü aktarabiliyor.
Ya da kameraların üzerine isterse, eee, görüntüyü kaydedebiliyor ve aktarırken de bunları encrypted, yani şifreli olarak aktarıyor aslında. Burada da veri güvenliğini sağlıyoruz. Bunların yazılımlarını da tamamen biz yaptık. beş bin metreye kadar irtifası var demiştim. Eee, aşağı yukarı kendi alanında, kategorisindeki cihazlar içerisinde en sessizi diyebilirim. Bu da önemli bir kriter. Şöyle ki, e, yaklaşık yüz yüz elli metre yerden yüksekliğine çok dikkat ederseniz ve ortam çok sessizse duyabiliyorsunuz ama iki yüz metreden sonra hiçbir şekilde sesini duymuyorsunuz cihazın, görmüyorsunuz da. Ee, biz birçok alanda test ettik. on kilometre kadar kendisi yol yaptı ama gidiş dönüş kırk kilometre kadar menzil, rotalama, e, kapasitesi var. Bu da zaten üzerindeki pil sistemleri, yazılımın hafifliği, e, örne-, donanımın hafifliği daha doğrusu. E, bununla birlikte sağladığımız bir, e, özellik. Dolayısıyla havada kalma süresini oldukça uzun tuttuğunuzda verdiğiniz rotayı, görevi de otonom bir şekilde tamamlayabilen bir cihaz.
Şimdi tabii görev itibariyle canlı görüntü aktarımı büyük önem taşıyor bu tür dronlarda. Şimdi Guinness Rekorlar kitabına giren mesafeyi biliyoruz ama canlı görüntü aktarımı da bu mesafe kapsamında mümkün mü yoksa o tarafta biraz daha mesafe düşüyor mu?
E, süre anlamında mı söylüyorsunuz?
Mes- mesafe anlamı, süre değil.
Havada kalma süre. E, canlı görüntü aktarımı, e, düşmüyor. Orada sadece G P S gibi haberleşme sistemleriyle eğer mesela, e, irtibatı koparsa o zaman kendi kamerasının üzerine kaydedip daha sonra ilk bağlandığı anda aktarıyor. Yani uçtuğu rotanın üzerindeki vericilere bağlı ama antenle normal şartlarda baktığınızda anlık olarak görüntüyü beş bin metrede de ya da yaptığı rotalama boyunca da aktarabiliyor.
Son olarak şunu sorayım. E, görevlerini anladık ama drone tarafında özellikle e, sinema endüstrisinde, film ve dizi sanayinde de e, yine ciddi bir ilgi var söz konusu. Ülkemizde de yine dizilerde artık havadan görüntüleme yaygın olarak kullanılmaya başlanmış durumda. O tarafa bilginiz var mı? Çünkü bunlar ufak tefek modifikasyonlarla o alanda da kullanabilecek dronlar gibi görünüyor. Öyle bir planınız var mı?
Eee, şu an için, eee, fokuslandığımız nokta hep, eee, sivil savunma üzerine fokuslandık. Dolayısıyla evet, o alanlarda çok rahat kullanılabilir cihazlar. Ama şu an için o tarafa çok, eee, eğilim vermedik. Bir taraftan da biliyorsunuz bunların, eee, işte uçuş izinleri var, yasal süreçleri var. Bunları da takip ettiğimiz için o alanda şu an için konumlandırmadık ama talepler var. Tabii ki o alanda da kullanılabilir. Yani özel amaçlı da kullanılabilir cihazlar bunlar.
Sonucunda taşıdığı faydalı yük göreve göre optimize edilebilir gibi görünüyor. Gerçekten güzel. Özellikle rekorlar kitabına girmiş olması da sonucunda e, bir açıdan da yine bir Türk markasının Guinness Rekorlar kitabına girmiş olduğunu görmek bizim için sevindirici. E, güzel bilgiler verdiniz. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Her şey için.
Evet arkadaşlar, MÜSİAD'ın gerçekleştirdiği High Tech Port Fuarı'nda teknoloji markalarını ve ilginç ürünleri gezmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.